Aile ekonomisine hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün Trakya Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sadi Uzunoğlu hocamızla beraber çok hassas bir konuyu konuşuyor olacağız. Önemli, evet, bütçemizi hayatımızda bir veya birkaç defa yaptığımız evlilik bütçesini, aile kurmanın bütçesini konuşuyor olacağız. Hocam şimdi hoş geldiniz, kıs kıs gülüyorsunuz. Onu da mı bedavaya getireceğiz hocam?
Hoş bulduk. <laughs> Ya yok artık.
Ya hani kahveleri paylaşmayı anladım.
Bedavaya gelecek.
Gençler dediniz, bir kahve fincanını gençler paylaşsın, bir bardak kahveyi dediniz. Şimdi o gün ben o hep aklımda yer ettiği için acaba bu evlilik nasıl bedavaya getirilir?
Evet. Şimdi ben bunları anlattıktan sonra zaten ben hiçbir şey söylemeyeceğim.
Onu bilemedim.
Herkes anlayacak benim ne demek istediğimi. Yani ben bir şey...
Başınızdan bir şey geçti mi? Onu sorayım.
Yok yok, ben şeyleri anlatacağım olayları.
Vallahi yaptınız mı hocam?
Yok, arkadaşlarımız, yapan arkadaşlarımız var.
Olaylar deyince hani.
Son zamanlarda evlilik teklifi eden arkadaşlarımız var.
Evet.
Bizim işte yönetmenimiz biliyorsun, editörümüz Akın da dedi ki hocam dedi, benim dedi başımdan birkaç kere geçti dedi. Köprünün altına dedi bak dedi benimle evlenir misin diye yazı bile dedi.
Lazerle evet yazdırıyorlar.
Evet, lazerle yazıyor. 5000 TL ile başlıyormuş. Dolayısıyla daha sormanın maliyeti dedi 5000 TL dedi.
Ha, bu sormanın daha maliyeti.
Ne yapacağım ben dedi. Dedim daha ucuzu yok mu? Dedim herhalde o şöyle bir şey yapacak. Gemide bir saat kiralıyorsun gemiyi.
Evet.
Benimle evlenir misin diyorsun. 1000 TL imiş. Bir saatte.
Daha nişan, yüzük, bir takma hiçbir şey yok.
Yok ya, öyle bir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Sadece
Yok öyle bir şey.
sormanın maliyeti.
Akın'a buradan tavsiyemiz hemen gidecek.
Akın niyeti bozmuş demek ki.
Bir kere evet teknede,
Çıkışta bir ifadesini alayım.
bu teklifi yapsın. Daha ucuz.
Aman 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 hocam, Akın'a demeyin, çocuk daha 5000 lira sırf lazerle yazması bu işin daha soruyor. Hani bir de evet hayırı da var bu işin.
Daha yüzüğü aldın 2000 TL. Bak yüzük aldın 2000 TL. Yüzük taktın, benimle evlenir misin? Yüzük aldın taktın 2000. Gemide teklif ettim 1000. Efendim lazerle yazdırdım 5000. Zaten olay bitti. Tabii böyle evlilik arefesinde olan arkadaşlarımız var. Bizim Turgay Münyas diye bir arkadaşımız var. O da böyle çok hevesli evlenmeye. Onun için şöyle şeyleri de çıkardım ben.
Ona bir bütçe mi?
Maliyetleri çıkardım. Dolayısıyla ona göre bir bütçe hazırladık yani.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Aslında bütçe bence sonradan hazırlanıyor. Bence çiftler hani bir hayal kuruyorlar. Acaba bir kır düğünü mü olsun, bir bahçede mi yapalım ya da Ege kıyısında bir kumsalda mı yapalım? Hani şimdi bu şeyler de son dönemde çok trend oldu. Yani artık 5 yıldızlı otellerden, 4 işte o yıldızlı otellerden bir sıyrılma durumu da var.
Çiftler biraz daha yaratıcı düşünüyorlar. Şimdi gençler artık öyle diyelim.
Gençler diyelim. Evet.
Gençler diyelim.
Gençler. Evet.
Gençler diyelim daha yaratıcı. Hani o 5 yıldızlı şatafatlı hani otelin nasıl diyeyim terasına böyle çadırlar falan kurdurmadan da daha böyle romantik, böyle eş dost daha sınırlı sayıda hani bir kumsalda veya Ege'de bir yerde, bir kasabada veya bir kır bahçe düğünü de yapılabiliyor aslında. Önemli olan birlikte o mutlu anı paylaşmak.
Ya tamam da.
Bu biraz da tercihlerle ilgili olsa gerek değil mi?
Şimdi senin söylediğin, hani o senin söylediğin efendim gidip işte bir çadır kuralım orada romantik işte kendi aramızda 3-5 arkadaş toplanırız. Böyle aileyi toplarız. 15-20 kişiyle kendi aramızda bu işi hallederiz, düğün işini veya işte bu masraflara gerek kalmaz diyenler Türkiye'de 100 bin kişide bir kişidir, bir gençtir.
Öyle de tercih ediyorlar.
Bak 100 binde bir gençtir. Şimdi gerçeklere gelelim.
Yok çadır kuda kuruyorlar. 5 yıldızlı otellerin bahçesinde.
Ha öyle mi? Ha onun bahçesinde. Ha onun da çok büyük maliyeti var.
Aa bir de öyle çadır. Hayır bir oteli kiralıyor bir de bahçesinde çadır kurduruyorlar.
Ya bizde evlilik şöyle bir şeydir.
Hocam son ses müzik sistemleri.
Bizde evlilik şöyle bir şeydir.
Bu arada Burak, sözünüzü kesiyorum.
Bir, tabii.
Burak Bey size bir şey söyledi. Çünkü önce bir şey dediniz ya o başlangıçla ilgili.
Evet.
Hocam 2000 liralık yüzükle teklif edersem o yüzüğü kafama atar demiştim.
Abi bırakacaksın o zaman. Hiç bak kesin. Ya bu dönemde Allah aşkına 2000 lira az mı yani? Bunun 2000 lira.
Ben aracı karışmıyorum artık.
Bak ben hep şunu söylüyorum. Şimdi mesela takıyla başlanır ya. Hani işte efendim takılar alınır, işte bilmem ne takıları alınır, altından bir sürü işte yapılır.
Evet. Hı hı.
Orada işçilik maliyetleri o kadar yüksektir ki 20 bin TL'lik diyelim ki takı takıldı.
Gelenek var, doğru.
Onu tekrar bir şey almak için hadi satalım bunları. Çünkü o takıları bir daha kullanmasın. Genelde kullanılmaz onlar.
Doğru, doğru.
Şimdi bu hadi bunları satalım deseniz emin olun o 20 bin liraya aldığınızı 7500 TL'ye satamazsınız.
Onun için gram, çeyrek, yarım tam almaları daha geçerli değil mi?
Tabii ya. Ya ben yani şimdi kızların biraz daha akıllı davranıp ne yapması lazım? Kulpsuz altın işte cumhuriyeti işte yarımı çeyreği kulpsuzundan almak.
Ama getiren öyle getirecek diyemez ki bana çeyrek getir, bana kulpsuz getir.
Çünkü kulp da takılı. Ya hayır, ailelerden istiyorlar ya, karşı taraftan istiyorlar.
Evet.
Yani karşı taraftan oğlandan istiyorlarsa oğlan ne yapsın? Kulpsuz versin, kulpsuz taksın. Onu isteyen kız zaten yuva yapar. Bak onu isteyen kız yuva yapar. Ama ya sen işte getir bana ne olursa olsun tak. O yuvayı yıkıyor zaten yani. Anlatabiliyor muyum? Daha kurulurken ekonomik sıkıntıyla başlıyor işler.
Bir sene.
Hadi bak bu işlerde şöyledir. Bir yuva yapılırken hep söylerim, iki yuva yıkılır bizde. Anne baba borç içinde kalır. Neden? Bu hırslarımız yüzünden. Efendim işte el alem ne der Muhabbeti yüzünden maalesef işte o yaptı biz niye yapmayalım?
Ay o çok kötü bir şeydir değil mi hocam?
İşte bir koskoca işte bilmem ne sülalesine bu yakışır mı? Şöyle olur mu? Böyle olur mu derken veyahut da ayıplarlar bizi muhabbetiyle emin ol. Bak iki aile, yani erkek tarafı ve kız tarafı artık hayatının tam böyle en güzel zamanında borç ödeyerek geçirir insanlar. Çünkü ne zaman çocuğunuz evlenir? Tam sizin gelirinizin düştüğü anda evlenir. Gelirler azalmıştır. Belki emekli maaşınız vardır veya ikramiye almışsınızdır birazcık. Tam o sırada gelirler çocuklar, işte biz evleneceğiz. Paranız var mı çocuklar, pulunuz var mı? Hayır. Maaşlarımız var, işte çalışıyoruz.
Evet.
Evleneceğiz. Peki ne yapalım? Hadi bakalım düğün yapalım. Düğün maliyetleri şunlar bunlar. İşte ev kuracaklar. Kız tarafı şunu yapsın, erkek tarafı bunu yapsın. Her şey birinci el piyasadan alınsın. Sonuç bir aile kurulur ama iki aile borç içinde kalır. Tam emekliliğine gelmiş adam, kadın rahat rahat yaşayacak. Çocuklar düğün parası, yeni ev parası, hadi bakalım gitti. Ondan sonra bir şey kalmaz elde. Sonra bizim durumumuza geldiği zaman da şunu da biz çocuklarımız için yaşıyoruz. Tabii onun için yaşayacağım.
Ama
Başka bir şeyin kalmadı ki zaten cebinde. Ne için yaşayacaksın zaten? Paran mı kaldı? Dolayısıyla bu işler böyle yani.
hocam bu arada siz önemli bir şey de değindiniz. TÜİK'in verdiği verilere göre evlenen sayısında da ekonomik konjonktüre bağlı çok hızlı bir düşüş oldu aslında.
Herhalde, herhalde, herhalde.
Yani böyle diyoruz ama hakikaten de bu işin de üzücü yanı
Tabii ki ekonomi vuruyor tabii ki. Yani ekonomideki sıkıntı tabii ki yani evlilikleri yıkabiliyor.
erteliyorlar gençlerimiz.
Diğer taraftan evlenecekler varsa cesaret edemiyor böyle bir durumda. Dolayısıyla biz gene de bir rakam verelim istersen.
Tabii.
Bir en azından
Tabii. Nerelere harcama yapıyoruz şimdi bu işin, değil mi?
evet, nereye harcama yapıyoruz?
Hani lazerle siz yazdınız, bu işin zarfı var, davetiyesi, nikah şekeri, yer tutulacak.
Tabii. Tabii, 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 tabii.
Daha ev masraflarına girmedik.
Bir kere en ekonomik düğün, yani benim gördüğüm kadarıyla şöyle birazcık baktım şeylere, kır düğünü.
Ha, benim dediğime geldiniz hocam.
En ekonomi.
Başta çadır dediniz ama benim dediğime geldiniz.
Bak, yani ben zaten oraya oradayım zaten. Eğer yapacaksanız, evet aynı taraftayız.
Aynı taraftayız. Peki.
Yok yani yapacaksak eğer kır düğünü. Şimdi Aslı olsaydı ne demek hocam falan derdi. 5 yıldızlı olsun falan derdi.
Der miydi acaba?
Ne der yok yok derdi ya Aslı derdi vallahi de derdi ya Aslı ya.
Ben de hani Aslı'yı tanıyorum da pek öyle 5 yıldızlı şey yoktur onda. Ay. Şimdi bizi dinliyorsa tamam katılsın.
Ne yani bu mudur falan derdi.
Bu mudur?
Şimdi fırçayı yerdik. Ama şöyle yapalım. Kır düğünü 90 lirayla 140 TL arasında kişi başı değişiyor.
Yemek işine girmiyoruz, biz öyle küçük bir şey yapıyoruz falan derseniz kır düğünlerinde 10.000 TL gibi bir rakamla bahçeyi ne yapıyorsunuz? Tutuyorsunuz. Ortalamasını söylüyorum. Yani bahçeden bahçeye değişebilir.
İkramsız. Ama ikramsız da olmaz hocam.
Ya ikramsız şey.
İnsanlar gelecekler ayakta.
İkram olunca işte yemek olursa, yemek işin içine girerse 90'da 140 TL arasında değişiyor.
Yani orada da artık o kadar olmasın.
O da işte tavuk olursa 90 TL, kırmızı ete doğru gidersen 140 TL'ye doğru gidiyor. Peki
Tabii içki menüsüne göre de bu değişiyor.
daha yalnız şeyi süsle, bu yemek menüsü sadece.
Evet.
Masayı süslemedik.
Evet.
Masa süsü var bir de biliyorsun.
Ama kır düğünlerinde çok fazla masraf tutmuyor. Sonuçta yüksek masalar, yani çok küçük bir süsleme. Bir de taç gerekiyor.
Ya rakamı söyleyeyim istersen.
Onlar çok... Ne kadar hocam?
Kişi başı yani bir, diyelim ki 8 kişi oturacaksın bir masada. Bir kişinin maliyeti bu birinci sınıf süsleme olursa 25 TL artı KDV bir kişi için.
Evet. Bir kişi için.
Ya dikkat et, yani bu birinci sınıf bir şey. Bunun üzerine yanına bir de bu yemek içkisiz tabii bu söylediğim 90 ile 140. Ya bir de içki olsun, belki içki içenler de olur orada derseniz kişi başı orada 40 TL gibi bir rakam artı KDV geliyor.
Her türlü meşrubata gerek var çünkü sonuçta her yaş grubundan insan gelecek, susayacaktır yani.
Evet, evet. Tabii canım, içkisini de içecektir.
Tabii ki.
Dolayısıyla 40 TL artı KDV'ye geliyor. Şöyle baktığınız zaman içkili bir masa dediğinizde ortalama demek ki 160-170 TL diye ortalamaya geliyor kır düğünlerinde şey.
Hı hı.
Yani
Daha pasta yok ama.
daha pasta yok. Pasta, fotoğraf yok daha.
Unuttunuz mu yoksa pastayı? Vallahi bir öyle baktınız, pastasız düğünde olmaz hocam artık.
Yok onu. Ya ben gel bak vallahi pastayı unutmuştum bak.
Kovarlar yani.
Bak pastayı unuttum.
Gelinle damadı kovalarlar hocam. Herkes bir pasta bekliyor.
Şimdi bir de şey var, fotoğraf hikayesi var.
Yani çünkü pasta kesilirken fotoğraf, video çekilecek.
Tabii, tabii.
Ya, ya.
Fotoğrafçıyı bulduk. 1000 TL. Minimum 1000 TL ile geliyor. Size ekonomik paket diyorlar bunun adına. 1000 TL dışarıda içeride çekimler.
Evet.
Sen artık ne oluyorsan öyle böyle geçiyorsun işte şurada dur, burada dur diye. Hatta caddelerde, parklarda falan görüyorsun, Boğaz'da falan görüyorsun insanları.
Evet.
İşte resimler çekiliyor. 1000 TL ile başlıyor. Fotoğraf dediğin hikaye. Müzik yok tabii bu işin içinde. Orkestra getireceğim ben dediğin zaman 5000 TL gibi bir rakamla başlıyor.
Hı hı.
Eğer yok DJ olsun diyorsan bunun yarı fiyatına bitiriyorsun DJ ile.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Şimdi takipçilerimizden biri der ki hemencik <clears throat> şey yapacağım. Hakan Yılmaz. Aa, Hakan Bey tamam. Hocama kır düğünü yakışır demiş. Ben de şunu soruyorum. Siz kır düğünüyle mi evlendiniz?
Yok ya, öyle bir şey yok yani. Kır düğünü falan yok ya. Öyle şey olur mu?
Beş yıldızlı otellerde?
5 yıldızlı tabii ya. Öyle yani hoca kır düğünleri falan olur mu?
O zaman şimdi kendiniz böyle yapıp herkese böyle
Ya, olur mu? Yok hayır, ben ekonomik olarak söylüyorum.
ekonomik olarak peki.
Bunları söylüyorum sonra anlayacaklar benim ne demek istediğimi. Bunlar daha başlangıç maliyetleri devam ediyor Şeylerde.
Peki.
Pasta ne kadar tahmini rakamı?
Şimdi pastada da gelen kişi sayısına göre, dilime göre hocam hesap ediliyor.
Tabii. 300 kişi diyelim.
Bilmiyorum yani.
300 kişiyle başladığın zaman bir ortalama rakam söyleyeyim.
Evet. Bir herhalde 25 bin liradan aşağı değildir sanırım.
Yani şeye göre değişiyor.
25-30 binden aşağı.
Yani kır düğünü yapıyorsan yani bunu 5000 TL ile başlayan fiyatlarla halledebiliyorsun.
Tabii. Hı hı.
Yani şey değil. Yani parası ya benim bütçem bunlara yetmiyor. Bu otellerle ben yapamam. Ekonomik olarak düğün yapmak istiyorum derseniz bir kere kişi başı bütün bunları toparlayın. Kişi başı 300 kişilik bir şeyde 200 TL gibi bir rakamı bir kere gözden çıkarın. 200 TL'yi gözden çıkarın.
Evet.
Takı yok bunun içinde.
Doğru diyorsunuz.
Takı yok. Bugün çeyrek altın hemen sordum biraz önce gelirken yolda bir tane kuyumcu arkadaş var. Ona sordum. Döviz büfesi pardon. Ona sordum. 415 TL hocam dedi çeyrek altın bugün dedi.
Çeyrek. Gram. Gram alıyorlar artık.
Yaz geliyor bence dikkat edin. Yani artık gram alacağız tabii.
Evet. Gram da alınabiliyor.
Gram da var dedi. Gram da isterseniz 415.
Hı hı.
Cumhuriyet 1650 TL civarında. Dolayısıyla yazın eğer düğüne gidecekler varsa şimdiden ne olur ne olmaz bence alsınlar. Çünkü Hindistan'da da düğünler başladı biliyorsun. Şimdi <laughs> altın talebinin arttığı dönem başladı.
Altın mevsimi değil mi? Talep artıyor altına.
Düğünde böyle borcu harcı varsa altın borcu olanlar şimdiden bence alsınlar. Bugünkü rakam kur da iyi, müsait şu anda. Kurun düzeyi de bence tam böyle altını alıp hazırlık.
Kurun aslında düzeyi müsaitten ziyade hani dalgalanması en azından biraz hafifledi desek daha iyi olur değil mi hocam?
Ya işte bugün yarını bilmiyorum da bugün itibariyle en azından rakamlara baktım, fena değil. Rakamlar alınır şeyde. Ya altınınızı bugünden ne yapmanız lazım? Almanız lazım.
Birkaç tane ayırmak lazım değil mi?
Ayırmak lazım.
Değil mi?
Ayırmak lazım. Yani evet, gidecekler de hazırlansınlar.
Düğün, doğum günleri.
Şimdi gelelim otellere. Şimdi Hakan söyledi kır düğünleri ekonomik olanlar ama biraz daha ben bu işi yani orada kır düğünleri falan olmaz.
Evet.
Nedir böyle işte
Kışın yapacak, mevsimi değil tabii ki.
veyahut da mevsimi değil veyahut da ya ben orada yapamam diyenler tabii olabilir.
Tercihim otelden, kapalı alandan. Yağmur riski de olabilir. Yani yazın da yağmur doluyla karşılaşıyoruz.
Olabilir.
Ben öyle
Olabilir. Şimdi beyaz etle başlayan fiyatlardan başlayacağım. Aşağı yukarı 60 euro gibi ortalama fiyat var. 60 euro.
dolarla istiyorlar hala değil mi hocam? Niye TL'ye dönemiyoruz?
Euro. Şimdi artık euro olarak şey söylüyorlar.
Yani euro ile. Şöyle söyleyeyim, düzeltiyorum.
Evet.
Yabancı para cinsinden isteniyor. Neden orada TL'ye dönüş olmuyor?
Ya
Çünkü sonuçta verilen Gıda, bizim yerli kendi gıdamız. Otel, kendi otel, salon tutuluyor.
Ya şimdi var.
Yani orada neden dolarizasyondan bir orada kurtulamamışız?
Yok, dolarizasyondan orada kurtulamamış da değil. O biraz da biz hani şu fiyatlar kurtarır diye dolar bazında ne yapıyor? Çünkü o otelde kalanlar var, turistler geliyor gidiyor falan. Orada tabii sürekli dolar fiyatları konuşulduğu için yurt dışına fiyat verirken doğal olarak dolar, euro falan konuşuluyor.
Evet.
Belki düğün yapan için de şu anlamda otel için de enflasyon var Türkiye'de bir de.
Evet. Evet.
Şimdi enflasyonda otel dese ki size ya aşağı yukarı 300 lira fiyat dese 300 liraya siz 300 lira diye anlaştınız. Bir ay sonra diyecek ki adam 325. Bir ay önce işte 300 demiştiniz, ne oldu? Onun için de otel ne yapıyor? Yani en iyisi 50 dolar diyeyim veya 50 euro deyip geçeyim diyor.
Ancak bir sene önceden kimi otellerde rezervasyon yapıyorsunuz tabii bir sene önceki euro kuruyla ya da dolar kuruyla işte her ne üzerinden anlaşma sağlanıyorsa düğün günü geldiği düğün günü fatura kesiliyor.
Tabii. Tabii ki. Tabii ki. Haklı. Evet.
Kur arasındaki fark da artık evlenenlere çıkıyor.
Otel de haklı. Ama otel de haklı orada. Şimdi bir yıl önceden siz rezervasyon yapıyorsunuz. Bir yıl sonrası için otelden diyorsun ki ya bana fiyat ver. Nasıl versin ki otel sana fiyatını? Bir yıl sonraki enflasyonu, ya şu anda 14 bekliyorduk enflasyonu, işte Haziran'da 14 olur enflasyon derken 20 enflasyon.
Doğru.
Dolayısıyla otel de kendisini korumaya çalışıyor. Şimdi aşağı yukarı 60 euro. TL olarak da baktım ben. Daha uygun oteller, yani böyle hani 5 yıldızlı olmasın diye biraz daha işte uygun olan otellerde yapalım derseniz beyaz etle başlıyorum yalnız.
Hı hı. Evet.
125 TL artı KDV ile başlıyor.
Hı hı.
Bunun üzerine kırmızı et olursa siz ona bir şey yapın, bir 40 TL ekleyin, 165 TL'lere yükseliyor. 25 TL süsleme mutlaka masayı. İşkili olursa 40 artı KDV, zaten o değişmiyor, o fix şeyde. Kırmızı olursa dediğim gibi 160-165 TL'lere geliyor. Ama lüks oteller bir kere 50 euronun altında, bir kere lüks otellerde kişi başı düğün yaptırmanız mümkün değil. Burada da ölçek geçerli. Ne kadar çok kişi gelirse o kadar avantajlı fiyat alabiliyorsun. Yani 300 kişiyle 1000 kişiye verilen fiyat aynı değil. 1000 kişi geldiği zaman maliyetler ne olmaya başlıyor? Düşmeye başlıyor. Tabii ona uygun salon bulmanız lazım, otel olması lazım, salon olması lazım falan. Yani işte 300 kişilik bir şey diye düşündüğünüz zaman 50 euro dediğimde işte aşağı yukarı rakamlar 15-20 bin eurolar sadece otele verilecek paralar. İşte ya ben bir de balayına gideceğim dediğin zaman orada da bir 1000 euroyu cebine koyacağına göre, yani orada da fiyatlar çünkü aşağı yukarı 4-5 bin TL'lik fiyatlar var. Balayı otellerine de baktım fiyatlarına, 4-5 bin TL'likmiş onlar da. Yani ciddi rakamlar, yani bugün hadi dediğiniz zaman rakamlar ciddi rakamlardan başlıyor. Yani 20 bin euroya kurtardım ben bu işi dediğiniz zaman 20 bin euro şu anda 120 bin TL gibi bir rakam. Ciddi bir rakam. Daha bu işin içinde evi yok, eşyası yok, beyaz eşyası yok.
Evet. Beyaz eşyası yok, mobilya yok, değil mi hocam?
Evet. Evet yani sen şimdi neyi tercih ederdin?
Şimdi, bu arada
Hadi bakalım söyle. 5 yıldız mı yoksa kır düğünü mü?
şimdi yani sonuç itibariyle karşılıklı şimdi çok güzel bir soru sordunuz. Beni ortada bıraktınız.
Evet.
Tabii bütçe açısından baktığınız vakit,
Evet. Sen söyleyemeyeceksen geçelim, pas geçelim.
ama ben başta söylemiştim kır düğünü olduğunu.
Ha, kır düğünü olsun.
Kır düğünü. Ama sizin de öyle meşhur şeysiz bir kır düğünü değil hocam, ikramsız falan yani. Orada ikramda böyle sırf beyaz et falan değil.
10.000 TL, 10.000 TL'ye gideceksin yani.
Orada evet ben kır düğünü, evet ikramı bol bir şekilde kır düğününü tercih ederdim.
Evet, 10.000 TL'ye. Evet. Ne olacak? İkramı bol. 90 liradan beyaz ette anlaşırız. Demek yani
Yine beyaz et. Tabii beyaz ete karşı değilim de ama yani insana kırmızı et de ikram edilebilir bir kır düğünü de.
evet. Tamam, kırmızı et 140 TL. Ya, tamam.
Zaten kır düğününde çok adeti yukarı yani fazla tutmakta da gerek yok ziyaretçi sayısını.
Pardon.
Değil mi?
Yani bir 50 bine falan kurtaralım diyorsun sen yani rakamı. Doğru mu?
Hiç bu işi öyle rakamlı düşünmedim hocam.
İşte bak. Yani takısı da var bu işin. Daha takısını da koyacaksın. Onun için yani ekonomik olanlar bir düşünsünler. Yani herkes bir önüne koysun.
Doğru.
Hani öyle gençler de ailelerini düşünerek hareket etsinler, değil mi? Yani hani böyle hadi evlenelim le olmuyor bu iş.
Kesinlikle. Hocam, siz zengin düğününü anlatıyorsunuz. Çok afaki rakamlar söylüyorsunuz. O fiyatları düğün yapan da var ama halkın %80'i sizin dediğiniz fiyatların 1/3'üne her şeyi hallediyor. Uğur Beyciğim, programın başında hocamız zaten en minimum kır düğünü sadece meşrubatla bir düğünü halletti. Ne kadar hocam?
Evet, evet.
15 bin lira mıydı?
Ya evet, o civar 10.000 TL, 10.000 TL, masada 15.000 TL, 15 halledersiniz.
Her şey. Bir masa üstünde süs vardı. O kısmı herhalde takipçimiz, izleyicimiz kaçırdı. Sona doğru geldik böyle yavaş yavaş yıldızlı düğünlere.
Tabii, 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 tabii.
Hocam diğer yanda takipçilerimizden çok şu soru da oluyor. Hocam düğün için önce ev eşyası, zaruri ihtiyaçlar, peşine düğün masrafları, toplamda iyi bir düğün için 50 bin lira muhakkak verebilir. Allah kolaylık versin evleneceklere demiş bir takipçimiz. Diğer bir takipçimiz hocam size kır düğünü yakışır şeklinde yorumu olmuş.
Tabii, tabii.
Ha, çarşı pazar ekonomisi o kadar iyi ki kalan fazla parayı düğün nasıl çarçur etmeli onu düşünüyor muyuz hocam? Yani şimdi bir de tabii tasarrufu çok düşük olan bir milletin haliyle zaten enflasyonun geldiği nokta cepte akrep var değil mi hocam?
Evet, evet, evet.
Zaten hani bu dönemde özellikle sizin de dediğiniz üzere bu 5 yıldızlardan ziyade genelde herkesin çok daha mütevazi düğün yaptığı bir süreçten de geçiyoruz.
Ya tabii gençlerin burada çok bilinçli olması lazım bir kere. Anlatabildim mi? Yani hani Bazı şeyleri yerine koyamazsınız. Şimdi aileler belli bir gelir düzeyine ulaştıktan sonra o gelir düzeyinden yavaş yavaş ne yapmaya başlıyor?
Evet.
Emekliliğe doğru düşmeye başlıyor. Dolayısıyla zaten birikimi son derece sınırlı. Şimdi bu son derece sınırlı olan birikimi ailelerden aşırı isteklerle geldiğiniz zaman bu aşırı istekler ailelere çok ciddi anlamda maddi yük getiriyor.
Evet. Evet.
Tamam, onlar tabii ki kırmak istemiyorlar, çocuklar için yapıyorlar.
Çok doğru.
İşte kız tarafı ne der, erkek tarafı ne der, aman biz de yapalım. Böyle bir yarışma başlıyor işin içinde. Oysa hiç kimse bu işin aslında kendi bütçelerine çok büyük bir darbe vurduğunu anlamıyor. İşte insanları çağırıyorsun, o kadar insan çok gelsin, işte ne kadar çok insan geldi ya, o kadar çok insan geliyor. Gerek yok. Daha böyle samimi olduklarınız, daha küçük bir kitleyle bu işi <laughs> halletmek daha iyi olur.
Doğru.
Neden? Şimdi bir sürü insan tanıyan tanımayan geliyor. İşte gördün mü gelin, işte saçına bak, işte yok efendim boyu şöyleymiş, yok efendim gülüşüne bak, aa o akrabaları bunlar mıymış falan diye bir sürü de dedikodu oluyor orada biliyorsun. Ya dedikodu yapılan...
Ama o da işin işte şeyi.
Tamam da onun yemeni de ödüyorsun yani, anlatabildim mi?
Kimseyi beğendiremezsiniz.
<laughs>
Hocam onu zaten düşünmemek, gençlerin düşünmemesi lazım. Mert Yılmaz der ki, Hande hocam lütfen biraz daha makro yaklaşsın konuya, bilemedim. Makro nasıl daha yaklaşacağız artık, her yönden yaklaştık. Hani kır düğünü 5 yıldızlı.
Hayır, makro yaklaşsın diye Mert sen evlenme. Yani sana tavsiye bu.
Hafta içi Antalya Öğretmen Evi'nde 5 yıldızlı havuz başı 200 kişilik bir düğün, müzik, fotoğraf, yaş pasta, kuru pasta, meşrubat dahil 5000 lira yapabiliyorsunuz demiş Murat Kara. Çok ilginç bir rakam.
Ama işte o pastalı falan yani. O, evet.
Evet, sırf pastalı Emin Budak der ki, süremiz çok kısa diye hızlı şey yapıyorum hocam.
Yani evet. Tabii tabii tabii.
Düğüne harcayacağı parayla geleceğini gençlerimiz inşa etsin demiş. Şu fikir de var, özellikle yurt dışına gidip konsoloslukta evlenenler de var.
Tabii.
Ama öyle de siz çok beğendiniz değil mi?
Çok da güzel. Çok da güzel. Ben
Tamam, masrafsız ya, size iyi bir şey bulduk hocamıza.
masrafsız olsun. Ama en masrafsızı bak Mert Yılmaz'a söyledim. Mert Yılmaz evlenmesin ama.
Öyle diyorsunuz Mert.
Evet. Mert'e tavsiye bu. Makro bakış bu Mert.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Ağzınıza emeğinize sağlık diyelim hocam. Yavaş yavaş artık Ramazan'da bayrama doğru yaklaşıyoruz.
Tabii.
Şöyle haftaya bir bayram ekonomisi yapalım mı?
Evet. Evet. Ya bayram ekonomisi, evet.
Hem tatilci turizm açısından hem de bayramda da çok şeyler oluyor değil mi?
Tatil, evet. Tatil var, evet.
Masraflarımız artıyor, neler?
Çok, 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 çok. Onu konuşalım.
Konuşalım. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza emeğinize sağlık diyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Trakya Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sadi Uzunoğlu hocamızla beraber bir aile ekonomisini daha bugünlük burada noktalarken kısa bir araya gideceğiz. Bizden ayrılmayın. Aranın ardından iş dünyasıyla sizlerle birlikte olacağım.